Efendim bu haftaki konuğumuz Türkiye'nin gerçek anlamda ilk popstarı Erol Büyükburç. Ee, biz hoş geldiniz diye başlarız ama şu an biz misafir konumundayız.
<laughs> Ben size söyleyeyim. Hoş geldiniz güzel dostlarım.
Hoş bulduk.
Ya, canlarım benim, güzel arkadaşlarım.
Çok teşekkür ederim. Ee, şimdi Erol Bey, ufaklığınızda, daha doğrusu şöhret olmadan önce bunun bir hayalini kurar mıydınız?
Tabii insan e, e, hayat, yani hayatını incelediğinde, irdelediğinde böyle bir geriye flashback yapar, yap, yap, yaptığında hep şunu görmüşümdür. E, bugünkü yaşadığım bütün olayların e, örnek e, şeylerini, e, durumlarını oluşturan arkadaşlık ilişkilerinde bunu ortaya koyan bir e, yapım var. Yani mesela bir filmi seyrederim, gelirim arkadaşlarım anlatırken filmin bütün e, özgün müziğini, iç, içeriğini böyle son derece yaşayarak ve rollerini yaparak anlatırdım. Bu da benim sinema hayatımın oluşmasına etki, yani bir şey oldu, taban oluşturdu. Artı gör, bütün e, sinemalarda veya da e, başka e, mahfiller, başka ortamlarda dinlediğim şarkıları, radyolarda onları ezberler, arkadaşlarım o şarkıları söylerdim. Bunları nerelerde söylerdim? İşte annemin kabul günleri vardı. Oralarda söylerdim. Arkadaşlarımla işte apartman aralarında toplan onları oturturum. Onları böyle sıralara, şeylere, merdivenlere oturturum. Onlara söylerdim şarkıları. Bu da benim şarkıcılık kimliğimin oluşma, oluşmakta olduğunu da göstergedir diye düşünüyorum. Sonra başka yaptığım olaylar nelerdi? Mesela ben kuklalar yaptım biliyorsunuz. yüz elli kadar. O kuklaların ön çalışmasını bahçede benim bir şeyim vardı. Kaleler yapardım. Bir, bir yerim var. Orada böyle şeylerle, çamurlarla daha doğrusu killerle. Orada işte askerler yaparım bilmem neler. Hep o küçük küçük o zaman o kukla çalışmalarının ilk ürünlerini başlatmış oldum yani bence. Bunlar var. Sonra anneannemden mesela dinlediklerim işte hep şeydi, annem mütedeyyin bir hanımefendiydi ve şey dinlerdi, e, söylerdi daha doğrusu her namazdan sonra ilahiler söylerdi. Ben de o ilahileri beraber söylerdim onunla. Sonunda işte bir C D, bir, biliyorsunuz bir kaset, bir C D yaptım. E, Yunus Emre ilahileri diye. O da bir anneannemin bana e, bıraktığı o e, duygu mirasının bir yansımasıdır. Yani çocuklukta neler oluyor, sonra nelere dönüşüyor. Onu anlatmak için bu kadar ayrıntılı anlattım bu işi. Artı okuma konusunda dedeme çok dikkat ederdim. Ve ben şimdi e, sıkı bir okuyucuyumdur yani. Yani çok kütüphanem çok zengindir diyebilirim.
Ve yani çok derinlikli okurum. Bu da anne, dedemden bana miras kalmıştır. Çocukluğumda ne gördüysem onların hepsini hayatımda bugün yaşıyorum. Hiçbirini yani bir şey demezsiniz. Yani onların hepsi benim hayatımda vardı zaten. Bugün de var olmakta devam edecek. Mesela annem müzisyendi. Güzel ut çalardı, keman çalardı. Benim işte utun yerine gitar aldı mesela. Ben de özendim. Gitar çalmak istedim. Ve gitarı da ilk İskender Kutmali'den aldığımda yaşım on iki falandı. on iki yaşında ben gitarı elime almıştım. Türkiye'de belki o dönemde gitar hadisesi hiç bilinmiyordu ve yoktu yani hemen hemen. Ve ben onu aldığım zaman arkadaşlarım şaşırmıştı. Bu ne ya falan demişlerdi. Dedim gitar. <laughs> Evet yani. Şimdi bakın nereden nereye geliyor değil mi olaylar? Demek ki çocuklarımıza istikbalde olabilecekleri konularda e, zemin oluşturacak ortamlar oluşturmalı. Yani o çocuklar bugün e, ne istiyorsun mesela işte elektronik, elektronikle uğraşmalarını mı istiyorsunuz? Bilgisayarla mı, neyle istiyorsanız, maden mühendisi mi olmasını, yani ya da ne bileyim e, makine mühendisi, bütün bu konulara yakın duracağı ortamlar yapmak lazım. Oyunlarına bunları katmalarını sağlamak lazım.
Evet.
E, ciddi söylüyorum, bu çocuklukta her şey kafaya nakş oluyor.
Şimdi bir de hatırıma şimdi bir şey geldi. Ee, Erol Büyükburç ismini duyduğum zaman gençler, e, onu o zamana yetişmemiş olan gençler, Erol Büyükburç hakikaten e, bir pop idolüdür. E, çok iyi bir müzisyendir. E, çok iyi bir insandır. E, ve onunla beraber hemen Elvis Presley hemen akla gelir. E, şimdi tabii birçoğumuz e, yani acaba nereden böyle bir şey yapıldı falan diye merak da ediyoruz.
Evet, evet, evet. Evet. Bu çağrışım, evet. Şimdi şöyle, aslında ben Elvis Presley yoktu. Elvis Presley yokken de Erol Büyükburç kendi kimliğini oluşturmak için çaba gösterdi. Yani ben e, bu kadar ona endeksli olmamı yani biraz e, sakıncalı buluyorum. Çünkü ben e, kendimce e, yani diyelim ki kırklı ya da ellili yıllarda ondan sonra Erol Büyükburç'u oluştururken kimliğini o zamanki dünya normlarına uygun en yakın müzikleri e, şey derdim, e, repertuarıma alır söylerdim. Bunlar içinde kimler yoktu? Bunlar işte Frank Sinatra da vardı, Hafız Burhan da vardı, Nurettin Selçuk da vardı, Abdülvahap da vardı, efendim e, Edith Piaf da vardı, Jacques Brel de vardı. Yani yerine göre e, Benjamin Gildi vardı. İşte çok zengindi.
Çok zengin.
Bütün bu e, geniş entervalin içinde kendime istediğim türde şarkıyı seçip onları mutlaka repertuarıma alırdım. Ve bir yerde de ruhumla örtüşmesine dikkat ederdim. Şimdi benim en çok üstünde durduğum konu şudur. Elvis'ten ziyade benim kimliğimle, sesimle ve özelliğimle örtüşen şarkıyı seçmek. Bu çok önemli. Bunu bütün gençlere tavsiye ederim. Onun için de böyle yüzlerce long play alıp dinlerdim işte. Johnny Mathis'in filanca şarkısı, işte Jackie Wilson'ın işte şu şarkısı, işte e, at, atıyorum yani işte Billie Holiday'in şusu, e, Ella'nın busu, işte Nat King Cole'un şusu, Frank, Franklin'in busu falan diye seçerdim şarkıları tek tek ve onları repertuarıma alırdım. Gerçekten de o zamanki gençlik o şarkıları benden dinlediğinde farklı bir olayla karşılaşıyordu. Sebep de şuydu. Şarkının benimle örtüştüğünü, benimle uzlaşık olduğunu fark ediyordu. Bunu nasıl seçtiğimi, nasıl bu programı böyle bu kadar iyi yapabildiğimi de şaşırıyorlardı. Arkadaşlarım çoğu bir şeyler yapıyorlardı. En güncel şarkıyı işte söylemekle kendilerini zorunlu hissediyorlardı. Orada yanılıyorlardı. Ne oluyordu biliyor musunuz? Söyle, söylenen şarkı onun kimliğiyle örtüşmüyordu. Bunu, yani, ama bazı arkadaşlarım bunu biraz biliyordu. Bilenler de daha sivrildi, daha öne çıktı. Bu çok önemli. Elvis'in hayatında da bu vardır. Bizim sorumuz gereği. Elvis de şarkıları çok dikkatli seçerdi. Kendisine uyup uymadığı konusunda çok dikkat gösterdi. Elvis'e gelince, Elvis bizim dönemimizin idolü değildi. Şöyle ki sonradan oldu. Önceleri işte Frank Sinatra, Nat King Cole, Dean Martin, Johnny Mathis, ondan sonra e, Perry Como, ondan sonra Tony Bennett, e, ondan sonra e, gibi şarkıcılardı. Bunlar ipek sesli şarkıcılar diye bir kategoride, sınıftır. Ve bunlar aksatımlı söylerler, swingli söylerler. Onların söyleyişi bir başka bir ekolü içerir. Şimdi o aksatımdan birdenbire Elvis lap diye çıktı. Sinemada da aynı hadise oldu. Ne oldu? İşte o güne kadar dünyanın en güzel adamları, işte Clark Gable'lar, John Wayne'ler, aklınıza gelebilecek bütün Errol Flynn'lar, Robert Tyler'lar, birdenbire James Dean diye bir adam çıktı. Hepsini sildi attı. Neydi? Değişen çağın göstergelerini içeriyordu. Yani fay kırılmıştı orada. Tamamen büyük bir dönemin, bir sürecin anlayış ve zevkinin fayı kırılıp yeniden bir fayın ortaya çıktı, ortaya çıktı. Yani biz, yani şey olarak fikrimi sorarsanız bu böyle bir değişimdi. Onun e, müzik, müzisyen olarak karşılığı da Elvis'ti. Onun için birdenbire biz Elvis'i makul bulduk. Kendimize yakın bulduk ve hatta çağa en uygun ses olarak bulduk. Yani kimlik olarak da bulduk.
Elvis e, bir dahiydi kesinlikle. Frank Sinatra da öyle. Ama dahiler bizim tarif ettiğimiz anlamdaki dahiler, e, dahi göstergesini iç, içermiyordu. O, o dahi diye biz işte saçları uzun ya da sakallı bilmem işte ona göre biraz da daha dal, dalgın bakan, yani işlevini işte yani sanattan ziyade işte bilimde, ilimde ya da e, felsefi göstergelerde ya da işte kitaplarda ya da ilimlerde falan uzanan insanlar. Bunlar da çağı değiştiren adamlar oldular. İnanın bana. Sosyolojik bir e, evrimdir, bir devrimdir. Yani diyeceksin, ne buluyorsunuz bunda kardeşim? Ha, onda ne bulduğumuzu incelemen lazım. O senin hatan. Onu anlayamıyorsan anlamak için kafayı çatlat biraz biraz. Ya ne yapıyor ki? Takada takada. Hayır. Çok şey yapıyor. Onun orada ne yaptığını ben yani bir doktora tezi gibi yazmaya kalkarsam vallahi buraya on iki cilt yazsam anlatamam yani. Doğru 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 doğru. Yani bu bilinç düzeyi de başka bir olay. Yani Türkiye'de her şey kaygan zemin üstünde. Yani doğru mu gidiyor, eğri mi gidiyor derseniz bana birçok şeyin eğri gittiğini görüyorum. Ee, doğru söylemek gerekirse müzi- müziğin bugün olması gereken yerde mi diyorsanız hayır. Rötarlı bugün e, e, Türk popu rötarlı bir yerde. Yani diyelim ki istasyondan nereden kalktı? Ankara'dan kalktı tren. Nereye gelecek? Haydarpaşa'ya gelecek. Bu tren şu aralar Polatlı'da falan yani. Halbuki çoktan Bilecik'i geçmiş, İzmit'e gelmiş olması lazım.
Türkiye'nin ilk gerçek pop starı olan Erol Büyükburç'a şu anda yapılmakta olan star yarışmalarını soruyoruz.
Şimdi son zamanlarda bu okulsuz, emeksiz böyle popüler kültürün bir parçası olarak e, şarkıcı olma e, yolunda gidenler var.
Evet. Hı.
Acayip de bir şey, bir pazar açıldı burada.
Evet.
E, şimdi ben bu şeyi nasıl yorumluyorsunuz diye ayrıyeten soracağım ama tabii popstar seçilecekse ve o jüride de Türkiye'nin ilk popstarlarından biri ve gerçek popstar Erol Büyükburç yoksa bu nasıl bir yarışma? Bu ne periz, bu ne lahana turşusu? Yani ben bir izleyici olarak bunu söylüyorum.
Zaten e, şimdi bütün meseleler şeyler e, insanların e, işte dediğim gibi o geri kaldık yani o tren oradan oraya doğru dürüst gitmedi. Her şey sapkın ve doğru olmayan bir ray üstünde gidiyor. Ve herkes bir yerde e, hayata dair e, görüşünü ve duruşunu artık e, hoyratça ve kaygısızca ve rahatlıkla ortaya koyabiliyor. Yani birdenbire sanki birçok konservatuvar bitirmiş, birçok şeyleri halletmiş de gelmiş orada popstar şeyine, e, mertebesinde durmaya birdenbire e, getiriliyor.
Ve bu da yapılırken tabii medyanın kendince şeyleri var, reyting kaygıları var. Bu reyting düşüncesiyle onun orada bir piyon gibi harcanması, durması hiç önemli değil medya için. Medya onları bir anda alır, un ufak eder, atar. Yani o hiç yarın bugün budur konu olarak, yarın başka bir konudur. Yani işte biliyorsunuz biri bizi gözetliyorlar başladı. Oradaki kahramanları bugün arayın, dürbünle bulamazsınız yani. Hiçbir yerde yoklar yani. Olmayacaklardı. Daha, daha işte bu, bu popstar yarışmalarının yani ilk ürünleri yavaş yavaş işte bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama çocuklar hepsi elendi, gitti, tarihe karıştı, hepsi bitti. Yani onlar yeniden bir yerlere varabilmek için belki işi benim önerdiğim noktalarını, çizgilerden gidenler olabilir. Belki işte okur, biraz daha enstrüman öğrenir, işte bu konudaki vukufunu, bilgisini arttıracak din şekilde kendini hazırlar, programlar. Belki bir zaman, bir zaman sonra belki gözümüzün önünde biraz işe, dişe gelir, şekle gelir ve görünebilir. Bu, bunlar e, önemli e, hareketler değil diye düşünüyorum. Yani pop anlamında. Pop'un bir de şöyle bir yanı var. Türkiye'de zannediliyor ki işte bu gelinen sınırda bu, bu tür şarkılar, bu işte bu repertuarlar işte pop'un temelini e, e, ve derinliğini oluşturuyor. Hayır, oluşturmuyor. Çünkü e, pop'un bugün e, gelmesi olan e, gereken başka ekollerin sınırlarını ben tasarladım. Yani beş tane ekol var şimdi kafamda. Eğer o ekolleri bugün pop e, müziğin içine eklemlendirmezsek çap olarak diyelim ki eskiden çapı elli santim olan e, bu pop e, ekolünün bugün işte bir metre çapında olması gerekirdi zemini. O, o yok. Yani o, bir kere bunu oluşturmak lazım. Böyle bir kaygısı olması lazım. Hiç kimsenin böyle bir kaygısı yok. Herkes şarkıcı olmak istiyor. Kardeşim olmayın. Nedir? Hepiniz bu ülkenin yalnız şarkıcıya ihtiyacı yok. Başka mesleklere ihtiyacı yok. Bu kadar kolaycılığa da girmeyin. Yani yapacaksanız gidin okulunda okuyun. Yani benim sesim güzel, beste yapıyorum falan diye herkes böyle fırladı ortalara çıktı. Ya böyle bir şey olur mu ya? Kızım yirmi beş senedir okuyor Mimar Sinan Üniversitesi'nde. Hala ben çıkıp da işte e, tam hakkıyla bir şeyim demiyor. Yani sanat, o da böyle tevazu içerisinde ve piyanoyu olağanüstü çalıyor. Sonatin, prelüt, etüt, ondan sonra bir aklı konçerto, ne varsa çalıyor. En büyük eserleri çalıyor. E, ses kimliğine gelince o da olağanüstü güzel, eğitilmiş bir ses kimliği, fakat itidalli ve aklı başındalıkla yapıyor. Herkes saçını biraz işte jöleleyip, ondan sonra garip bir gömlek giyip, ondan sonra imajını tamamladıktan sonra ben popstar olacağım. Ya kardeşim, anneler babalar düşüyorlar peşlerine. Orada televizyonlarda üç gün sonra da harap oluyor gidiyor çocuklar ya. Vallahi yani derinlikli çalışmayı izi sürmeyen hiçbir zaman bir yere gelemez. Üç gün medya onu alır bir yere taşır o çocukları. Dördüncü gün neye uğradıklarını şaşırırlar ve E, ruhsal in, e, şeyler geçirirler. E, inkıraz, yani depresyonlar geçirirler yani. Ve geç, öyle, öyle olacak.
Geçiriyorlar.
E bu da iyi olmuyor. Yani çocuklara harcamış oluyoruz. Ben o çocukları sevmediğimden değil. Ben hepsine şunu öğütlüyorum. Sonuçta okuyun, bu işi ciddi yapın ve bu işin başka şeyleri vardır, kuralları vardır. İngilizce söylüyorlar orada. Hepsi kırık dökük İngilizce söylüyor. Olmaz yani İngilizce söyleyebilmek için İngilizceyi bilmenin ötesinde, bilmenin ötesinde, ötesinde çok dinlemek lazım. Ben günde on dört saat dinliyorum. on beş saat. Eğer ben bugün şarkıları swingli söyleyebiliyorsam, eğer pronunsasyon bakımından e, bugün e, yetkin bir yerde sınırda dura, durabiliyorsam bunu çok dinlemeye borçluyum. Bu arkadaşlar böyle bir şey yapabiliyorlar mı acaba? Bunu irdelemek lazım yani. Yani bu kadar kolay değil işler. Yani. E, diyeceksin hep büyüklerde siz hep böyle ahkam kesiyorsunuz. Kardeşim biz ahkam kesmiyoruz. Biz bu işi yaşamışlığın içinden geliyoruz. elli sene bu işin izini sürdük. Onun için çocuklar çok dinleyin, çok çalışın. Gidin bu işin okuluna, eğitimini bir alın. Ciddi ciddi bir şeyler yapın. O zaman eyvallah. Oraya getirilen jüri arkadaşlar da hepsi çok değerli insanlar. Ama acaba bu konunun ehli mi değil mi bazılarını sor, sormak, soruşturmak lazım. Onlar da işte reytingi kamçılayacak karşı çıkmalarla, bağırmalarla, çağırmalarla, tenkitlerle, şunlarla, bunlarla e, yani geri zekalı bir toplum varmış karşısında gibi böyle aynı şeyi temcit pilavı gibi yapıp da yani ben, benim hoşuma gitmiyor. Yani vallahi ben bir şey söylemiyorum. Çok kafam bozuk. Yani bu işler çok yanlış irdeleniyor. Ee, ve yani bizim e, zeka katsayımızın çok altındaki aldatmacalarla yani bu işler yürütülüyor. Yani ben tahammül edemiyorum ya. Ben mi biraz kafam çok çalışıyor nedir bilmiyorum ya. Ben ondan da yani şikayetçi olmam lazım belki. Belki kafası çalışanların hepsi böyle düşünüyorlar. Biz bir şey kuramadık. Dernek kuramadık. Bir dernek kurup şöyle bir ellerimizi alıp pankartlarla yürümemiz lazım. Nedir bu rezalet diye. Yani biraz e, tuhaf oldu ama vallahi artık ben gerçekleri söyleyeceğim. Söyleyeceğim.